Bu kalpazanlık olayı o kadar çok profesyonelleşti ki böyle birebir yapıyorlar. Ya bankamatik bile ayırt edemiyor. Bakın önümüz Kurban Bayramı. Genelde bu kurban alışverişlerinde sahte paralar çok yaygınlaşır. Ve kimi kullanırlar? Hiç böyle şüphelenmeyecek kişiyi kullanırlar. Belki kendimiz dikkat çekeriz diye yanlarında mutlak ve mutlak dikkat çekmeyen ya eşleridir. Yani böyle aile havası verecek çocuktur, kadındır, ihtiyardır. O şekilde hareket ederler. 11 yaşındaki kız çocuğu 11 polisi kandırdı. 11 polisi. Ben Naci Bayburt, emekli polis memuruyum. 30 yıllık olay yeri inceleme uzmanıyım. Siz bu programda benim gözümden gerçek olayları izleyeceksiniz. Amacım kimseyi ürkütmek, korkutmak, paranoyak etmek değil. Hayatın gerçekleriyle yüzleştirmek, kötülükler okyanusunda sizlere can yeleği olmaktır. Bizi YouTube videolarımızdan izleyen arkadaşlar yorumlarına bakıyorum. Çok olumlu yönde yorumlar yapıyorlar. Birkaç arkadaş da yazmış ki ya abi senin yerinde ne kadar çok olmayı isterdik diye. Ya bizim yerimizde olmak bir şey ifade etmiyor. Meslek hayatım boyunca girip çıkmadığım mekan, oturup kalkmadığım insan kalmadı. Olumlu olumsuz. Biz de bir şeyler öğrenmeye çalıştık. Hem sizin açınızdan hem bizim açımızdan hayat yaşanarak öğreniliyor. Yani o kadar çok yanılıyorsun ki eğer bir de şuran yufka ise daha çok yanılıyorsun. Bazı konuları kriter aldığında onda daha çok yanılıyorsun. Biz de yani bunları anlatıyorum ama diyorum ki ya ben bu kadar olaya girdim çıktım, onu gördüm, bunu gördüm, şunu yaptım. Acaba görmediğim bir şey var mı diyorum. Halen görmediğimiz şeylerle karşılaşıyoruz yani. Bugün kalpazanlık olayını işleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın bir olay anlatacağım. Akıllara durgunluk verecek. Bir olaya gidiyoruz. Ekibimiz 3 kişilik. Bizim ekibe yeni okulunu bitirmiş bir komiser arkadaşı verdiler ekip amiri olarak. Direksiyonda benim, yanımda komiserimiz, ekip şefi, arkada da ekip arkadaşımız. 3 kişiyiz. Anons ettiler işte bir yerde olay var diye o güzergaha doğru ana caddeden gidiyoruz. Haber merkezi anons etti. XXX plakalı kırmızı renkli Opel araç sahte para bozduruyor. Araç görüldüğü yerde alınması, haber merkezine bilgi verilmesi. Anons bu. Anons yapıldı. Ya araba önümde. Önümdeki aracın plakasına baktım ki haber merkezinin anons ettiği araç. Şimdi kalpazanlık olayı deyince kalpazanlık olayı sıkıntılı iş. Kalpazanlar öyle kolay kolay ele geçen kişiler değil. Ya silahlı çatışmaya girersin, yani bir kavga dövüş olayı olur kalpazanlık işinde. Yanımdaki komiser arkadaşa dedim ki komiserim bak bu kalpazanlık olayı, belki silahlı çatışmaya girebiliriz. Hiç çaktırma, şimdi iki şeritlik yol gittiğimiz yol. Onlar sol şeritte önümde. Dedim ki ben arabanın dedim onu sağlayacağım. Geçerken sirene basacağım. Trafiği keseceğim, yolu keseceğim. Zaten bizim Önümüzde kalacaklar. Ama ekipteki arkadaşlarına, komiser arkadaşa dedim ki silahlarla ineceksiniz. Ben direksiyondayım. Siz silahlarının üstünlük bizde olsun. Onların bize ne şekilde tavır göstereceğini bilemiyorum. Ama üstünlük bizde olsun. Siz silahları çekin. Tamam dediler. Ben biraz gaza yüklendim. Yanlarından geçerken sireni açtım. Trafiği tamamen kapattım. Hemen bizim komiser arkadaşla ekip arkadaşı silahları çekti, indiler. Onlar da zaten olduğu yerde kaldılar. Ben de indim. Ben de silahı çektim. Kendimi şöyle arabanın gerisine muhafazaya aldım. Bunlar kala kaldılar. İçinde iki tane genç, bir tane de 11 yaşında kız çocuğu var. Komiser arkadaş işaret etti, arabadan inin, ellerinizi havaya kaldırarak inin dedi. Onlar zaten kaldılar karşımızda, trafik kesildi. Tamamen trafiği kapattı. Sağdan soldan millet doluştu şimdi. Bizim elimizde silahlar. Önümüzdeki araçtan iki tane şahıs elleri havada indiler. Komiser arkadaşından ekip arkadaşı dediler ki ellerinizi arabaya dayayın, ayaklarınızı açın olduğunuz yere dediler. Bunlar ellerini dayadılar arabalarına, ayaklarını da açtılar. Ben onları koruyorum. Bunlar ikisi yanaştılar. Silahlarını bellerine koydular. Kaba üst aramasını yaptılar. Herhangi bir şey yok. Yani suç aleti olarak herhangi bir şey yok. Onları bizim arabaya aldık. Dedim ki bizim ekipteki arkadaşa sen bizim arabayı al. Ben de onların arabayı alayım. Karakola gidelim. İki tutanak teslim edelim. İlgili şube gelsin. Şahıslar alsın götürsün. Tamam. O iki erkek şahsı bizim ekip arabasına oturtturduk. Direksiyona ekip arkadaşı geçti. Komiser arkadaş da önde. Ben onların arabasına geçtim. Arabaya oturdum. Arkada oturan 11 yaşında kız çocuğu. Polis amca lütfen dedi söyler misin? Bizi neden durdurdunuz? Abilerimi niye aldınız dedi. Baktım çocuğun diksiyonu, Türkçesi o kadar net ki. Sanki böyle büyümüş de küçülmüş. Şimdi biz çocuk diyoruz da o kadar güzel Türkçe konuşuyor yani. Siz dedim gelirken trafik ışıklarına uymamışsınız. Kırmızı ışıkta geçmişsiniz dedim. Geçtirmek için. Çocuk bana dedi ki polis amca biz dedi trafik kurallarına dedi uyuyoruz ve dedi geldiğimiz güzergahta trafik lambası yoktu dedi. Kesinlikle bu işin içinde bir şey var dedi. Bizi neden durdurdunuz dedi yani. Ya baktım ki çocuk öyle güzel konuşuyor. Aynadan bakıyorum çocuğa. O da ön koltuklara şöyle ellerini koymuş. Hemen başucumda. Şimdi aynadan bakıp ona cevap veriyorum. Çocuk böyle düzgün konuşunca ben de şüphelendim. Dedim ki ya bu aklı başında bir çocuğa benziyor. Şimdi arkadan gözümü kapatır, dalar gider bir yere çakarım. Bu kaçar maçar. Hemen arabayı sağa çektim. Bizim ekip arabası önde ama. Dedim ki kızım sen gel bakayım benim yanıma gel dedim. Onu yanıma oturtturdum ön tarafa. Bu sefer gidiyoruz. Zaten çok da gitmedik. Karakol yakındı. Anons ettik haber merkezine. Anons ettiğiniz plakalı aracı aldık. İçinde iki erkek şahıs bir de kız çocuğu var diye. Organize şube harekete geçti. Karakola girdik. Hemen şahısları, erkek şahısları adli mukayyetinin odasına aldık. Kız çocuğunu da oraya aldık. Organize şube müdürü, şoförü Koruması hemen karakola geldiler. 3. 3 de biz 6. 5 kişi de karakolda. 11 polis Adli Mukayyet'in odasındayız. Kız çocuğu dedi ki polis abi bir lavaboya gidebilir miyim dedi. Tabii tabii kızım dedi. Karakoldaki arkadaş kızımızı götürdü. Lavaboya, kapıda da durdu yani başka giren olmasın diye çocuk ihtiyacını gördü. Tekrar geldi, Adli Mukayyet'in odasındayız. Müdür bey iki erkek şahsı ayaküstü sorguluyor. Kimsiniz? Nereden geliyorsunuz? İşte kimliklerini zaten çıkarttılar, şey ettiler. Müdürüm dediler yani biz seyir halindeydik. Polis abiler işte bizi durdurdu. Buraya getirdiler. Biz de bilmiyoruz. Niye bizi getirdiler? Suçumuz ne? Biz de merak ediyoruz dediler. Tamam arkadaşlar, suçunuz yoksa bir sıkıntı yoktur. Durumlarınıza bakar göndeririz dediler. Ve Adli Mukayyete dedi ki arkadaşların ifadesini alın. Arkadaşların üst aramasını yapın. Arabada da ince bir arama yapın. Herhangi bir şey yoksa arkadaşları gönderin gitsin dediler. İndik aşağıya. Arabada da bir arama yaptık. Arabada herhangi bir şey bulamadık. Suç aleti de bulamadık. Sahte para adına bir şey de bulamadık. Bu arada kız çocuğu da yanlarında ya. Müdür bey öylesine sordu kız çocuğuna. Hanım kızım sen ne yapıyorsun bakayım? Senin ismin ne dedi? İşte ismim şu dedi güzel bir ifadeyle. Sen okula gidiyor musun dedi. Gidiyorum efendim dedi. Kaça gidiyorsun dedi. İşte efendim dedi filanca filanca ilkokul, filanca şube. Öğretmenimin adı şu. Ama bu soru cevap şeklini çocuk öyle bir konuşuyor ki hayatımda öyle bir Türkçe kullanan çocuk değil yetişkin adam bile görmedim yani. Şimdi çocuk böyle akıcı şekilde düzgün cümleler kurup da cevap verince sorulan sorulara müdür bey hayretler içerisinde kaldı. Sanki büyümüş de küçülmüş yani yetişkin bir insanla konuşuyormuş gibi müdür beyin dikkatini çekti. Dedi ki kızım sen dedi dilotumu yedin dedi ya, bunları nereden öğrendin, nasıl konuşuyorsun? Sen anan baban avukat mı dedi ya. Ona da öyle bir cevap verdi ki hayır efendim işte annem şu işi yapıyor, babam bu işi yapıyor, şurada oturuyoruz falan, ne kadar güzel konuşuyor. Bu konuşmanın karşısında dikkatimi şu çekti. Müdür bey o çocuğuyla konuşurken odanın içerisinde bulunan 11 polisin gözünün içine baktı. Şöyle hepimizin gözünün içine baktı. Beden dili ne diyordu biliyor musun? Polis olmuşsunuz ama şu 11 yaşındaki çocuğun konuştuğu Türkçeyi hiçbiriniz konuşamazsınız diyordu. Neyse biz tutanağımızı tuttuk, işimize gideceğiz. Devam edeceğiz. Biz karakoldan çıkarken çocuk bize polis amca işiniz gücünüz rast gelsin. Allah sizi korusun. İyi ki siz varsınız. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Ben sizi çok seviyorum. Bir de böyle şirin bir çocuk yani. Sağ ol kızım dedik. Biz yolumuza devam. Kendi işimize gittik. Aradan 2 ay geçti. Bir olay yerindeyim. Beni anons ediyorlar. 49-32 merkez İVD olarak şubeye intikal edin. En ürktüğüm anonslardan birisidir. İvedi olarak şubeye gelin. Şimdi öyle ivedi olarak acil çağrılma durumlarında hemen şöyle bir kendimizi yokluyoruz ya. Bir sıkıntılı bir iş olmasa bizi acilen çağırmazlar yani.
Hemen arkadaşlara dedim ki arkadaşlar biz bugün ne yaptık? Kaç olay yerine gittik, kavga etmedik, dövüş etmedik, birinin tavuğuna kış demedik. Bu ne olabilir yani acil olarak gelin diye. Yani herhangi bir şey yok. Gidelim bakalım orada öğreniriz dedik. Diğer kanaldan elimizde bir iş olduğunu, işin bittiği zaman geleceğimi söyledim. Elindeki işi de bırak gel dediler. Ya elindeki işi de bırak gel deyince bu sefer iyice işkillendim yani. Olay yerini yarım bıraktım. Bir hırsızlık olayıydı. Ve oraya tekrar geri geleceğim. İşim bitmedi yani. Müştekilere de tembih ettim. Hiçbir şeye dokunmayın. Biz tekrar geleceğiz diye. Şubenin önüne geldim ki 6 kişi bizi bekliyor. Dedim ki ya inşallah hayırlara vesiledir yani. Şimdi hemen yanaştırdım arabayı. Ben arabayı yanaştırınca zaten ineceğiz yani durumu soracağım ne oldu diye. Organize şubedeki polis arkadaşlar inin inin aşağı deyince ya bir dakika dedim ya ne oluyor yani böyle suçluya yapılan muamele gibi inin inin aşağı deyince bize apar topar böyle başkomiserim hayırdır konu ne dedim ya. Bir dakika Naci Bey dedi dur bakalım dedi yani bir şeyler diyorlar ama dedi. Organizedeki arkadaşlar bizim arabanın içine bir daldılar. Bizim ekip arabasının içerisine. O gün aldığımız o iki şahıs, yani yolda anons edildiğinde iki erkek şahsı bizim arabaya bindirdik ya, kız çocuğuyla da ben geldim. O iki şahıs bir deste sahte parayı polis arabasının bu arka koltuk oturak arasına sıkıştırmışlar. Bu 2 ay zaman zarfında organize şubenin yapmış olduğu operasyonlarda, yapmış olduğu sorgularda karakoldan bırakılan bu iki çocuğun ismi de geçiyor. Tekrar bunları sorguya alıyorlar. İşte orada ne yaptınız, burada ne yaptınız, nereye ne harcadınız, şu kadar para nerede ve ne diye ifade veriyorlar biliyor musun? O 3 kişilik ekip bizi aldığında kız çocuğunun üzerinde de para vardı. Kız çocuğu tuvalete gidiyorum diye tuvaletin içerisine parayı atıyor ve sifonu çekiyor. O paralar diyor orada gitti diyor. Bizim üstümüzdeki paralar da bizi karakola getiren olay yeri inceleme polis aracının koltuğunun arasına sıkıştırdık diyorlar. Organize şubedeki arkadaşlar bizim arabanın içinden bir deste sahte para çıkarttı mı sana? Ve biz o bir deste sahte parayla <laughs> 2 ay gittik geldik, içine indik bindik yani. Her arabaya aldığın şüpheli böyle milimetrik fırsatlar kollar. Gözünden hiçbir şeyi kaçırmayacaksın. Ve işte kalpazanlar belki kendimiz dikkat çekeriz diye yanlarından mutlak ve mutlak dikkat çekmeyen ya eşleridir. Yani böyle aile havası verecek çocuktur, kadındır, ihtiyardır. O şekilde hareket ederler. Sen de bir bakarsın yani ilk bakış açın aile gördüğün zaman çoluklu çocuklu saygı duyarsın. Öyle derin şüpheler uyandırmazsın. Ama hayat bize neyi öğretti? 11 yaşındaki kız çocuğuna bile dikkat edeceksin. O bile suçlu olabiliyor. Suça karıştırılan suç elemanı bile olabiliyor. Daha sonra polise ihbar eden şikayetçiler alındı. Kimdi size bu parayı veren, eşkal verin dediğimizde 11 yaşındaki kız çocuğunun bir kola alıp en yüksek parayı verdiğini, üstünü düzgün para olarak iade ettiğini. Bir çikolata alıyor başka esnaftan, 200 lira veriyor, üstünü alıyor. Gidiyor bir yerden sakız alıyor, 200 lira veriyor.
Üstüne alıyor. Ama çocuk olduğu için esnaf da çok dikkat etmiyor. Belki işlerin yoğunluğundan uyandığı zaman zaten çocuk gitmiş oluyor. Şikayetçi esnaflar toplanıp da işte bu parayı hatırlıyor musun? Kimden aldın? Kamerası olanlar da zaten çıkıyor. 11 yaşındaki kız çocuğu 11 polisi kandırdı. 11 polisi. Ben meslek hayatım boyunca gitmiş olduğum olaylarda ilk defa karşılaştığım insanlar tarafından abi ne yersiniz, size ne söyleyeyim, yemek söyleyeyim demelerinden çok rahatsız olmuşumdur. Neden? Ha yediğimiz yerler de olmuştur ama ben prensip olarak çay ve su ikramdır. Yani çay içersin, su içersin, kahve içersin, ona bir şey demem ama yemek işine gelince pek girmem yani. Tamam, nezaketlerinden dolayı teşekkür ederim ama yemek yiyeceğim yer yani çok yakın tanıdığım birisi olması lazım. Öyle ilk tanıştığım kişinin işte abi size yemek söyleyeyim, onu vereyim, bunu vereyim, o işlere pek girmem. Çünkü o yemeği yersin, oraya gebe kalırsın, hemen peşinden onun bir isteği gelir. Yani bu böyledir yani kimse kimseye bedava yemek yedirmez yani. Müdüriyetimizin karşısında bütün meslektaşlarımızın tıraş olduğu bir mekan var. Berber arkadaşımız her tıraş olmaya gitmemizde öyle bir ilgi gösterir ki, öyle bir ilgi gösterir ki abiciğim hoş geldin, abiciğim nasılsın? Yani onun o yakınlığını biz de seviyoruz yani. Tıraşa da başka bir yere gitmeyiz. Sürekli oraya gideriz ama her tıraşa gidişimizde abi ne yersin size kebap söyleyeceğim. Ya arkadaş kebap neyle ısmarlanır? 10 lira 20 lira tıraş parası. Ismarlayacağın kebap 40 lira 50 lira yani. Şimdi 10 liralık iş yapıp da 30 liralık 40 liralık kebap söylenir mi yani? Ha bu bize belki olan yakınlığından, belki sevgisinden, belki de hatırmen ya nasıl olsa yemeyecekler, ben böyle söyleyeyim daha çok müşterim olur diye mi düşünür bilemiyoruz ama biz kişilik olarak da seviyoruz. Güler yüzlü olduğu için. Bir gün yine tıraşa gittim. Bizim berberin suratı iki karış. Kesin bir şey olmuş yani. Ama ne olmuş bilmiyorum tabii. Neyse oturduk koltuğa. Abi hoş geldin dedi. Her zaman abi ne yersin ne içersin kebap söyleyeyim diyen bu sefer oturduk koltuğa. Şimdi ben aynadan izliyorum onu. Tıraş edecek. Abi nasıl tıraş yapayım biliyor zaten tıraş stilimizi. Tabii ben ilk etapta onu öyle yüzü asık görünce hayırdır keyfin yok gibi dedim. Yok abi bir şey yok dedi ya. Yok yok sende bir hal var dedim. Sakladı yani bir şey söylemedi. Yok abi dedi ya işte yer kirası, elektrik parası, su parası, ekonomi yönünden sıkıntıda olduğunu söyledi. Biz tıraşımızı olduk, parasını verdim, ayrıldım yani. Aradan 2 gün sonra şubede oturuyoruz. Bütün karakollar, şubeler kendi birimlerinde almış oldukları suçları tescil için getiriyorlar. Kapı açıldı, elleri kelepçeli, kafası yerde birini getirdiler. Şöyle kafayı hafif kaldırdı ki bizim berber. Allah Allah. Berberin ne işi var ya? Bu ne yaptı acaba? Kavga, dövüş herhangi bir şey mi diye ilk etapta aklıma geldi. Tabii kalktım yerimden. Hayırdır dedim. Böyle keyfi kaçık bir hiç ses etmedi. Böyle boynunu büktü. Yani bir suçluluk psikolojisi var yani. Kavga dövüş olsa belki derdi ki işte abi kavga ettik şöyle oldu böyle oldu derdi. Anladım bir şey var yani derin bir şeyler var. Getiren ekip organize şube. Dedim ki arkadaşlar hayırdır dedim. Tuttukları Fezlekeyi elime uzattılar. Biz tehsil yapacağız ya suçuna bakıp. Şöyle baktım ki bizim berber kalpazanlık işine girmiş. Berbere diyorlar ki ya senin polislerle aran çok iyi. Polisler senin hep müşterin. Seni hepsi tanıyor. Teşkilatın çoğu da hep ona tıraş olur. Yani merhaba merhaba. Abi kardeş ilişkisi içerisinde. İşte polisler seni tanıyor. İşte bunu al oraya götür. Bunu al buraya götür. Sahte paraları kurye olarak bizim berbere kullanıyorlar. Şimdi berberde herhangi bir uygulama noktasında kesin bir tanıdık polise denk gelecek. Gelmese de hemen işte isim verecek. Abi filanca şubeden abi, filanca karakoldan abi. Güya samimiyet polise yakın olduğu birisini ifa edecek yani. Bu nedenle berberi seçiyorlar. Berber ne yapıyor ya? Sen ne güzel işin var. Veresiyen yok, alasiyen yok kardeşim. Oturuyorsun, elemen. Öyle kuaförlüğün derin çok bir sermayesi de yok. Yani milyarları yatıracaksın. Bir makasından tarak işini görüyor. Müşteriyi oturtturmuşsun. Her oturanda paranı veriyor. Veresiye yok, alasıya yok. Peşin paraya çalışıyorsun. Abi sen helalına niye haram karıştırıyorsun ya? Oradan gelecek diye. Ama bir açgözlülük var ya. İlle birden her şeyim olsun var ya. İşte aklını nasıl çeldilerse yine böyle parayı alıyorlar. Bir uygulama noktasında tabi hareketlerinden şüpheleniyorlar. Arabada da yüklü miktarda parayı bulunca işin soruşturmayın derinliğine giriyorlar ve çete elemanlarından birisi bizim berber çıkıyor. Yani böyle polise yakın oluyorlar. Çoğu da böyle kullanmak için oluyor yani. Ama sen iyi niyetlisin, iyi esnaftır, iyi arkadaştır, iyi kardeştir diye seviyorsun ama yanlış yaptığı müddetçe polislikte, ahbaplıkta, kardeşlikte, dostlukta her şey biter arkadaş. Dürüst olacaksın. Polise merhaba diyorsan önce dürüst olacaksın. Yani benim nasıl olsa tanıdığım var. Ben bu işi yaparsam o görmezden gelir. Yok işte bizi örtbas ederler. Öyle bir şey yok. Yanlışın içinde olduğu müddetçe bir gün patlayacaktır yani. Bir gün ortaya çıkacaktır. Şimdi berberi eller kelepçeli getirip de durumun da böyle olduğu anlaşılınca berberin demek ki bizi her seferinde abi size kebap söyleyeyim ne yersiniz işte yedirmeden bırakmam demesinin kaynağı belli oldu. Demek ki yani bu paraları burada eritmek istiyorlardı. Ki kalpazanlık olayında da parayı uzman olmadık müddetçe hayatta da tanıyamazsın, fark edemezsin yani. Çoğu esnaf yer yani. Geçen yıl memlekete gittiğimde çok sevdiğimiz bir esnaf. Yani bizim ilçenin en çok sevilen esnaflarından birisi. Niye seviliyor? Kendisini bildik bileli boyu 50-60 santim Osman kardeşimin. Güzel bir esnaftır. Herkes sever. Ayakkabı boya malzemeleri satar. Fırçadır, boyadır, poşettir. Her gidişimde de ziyaret ederim. Çayını içerim. Ziyaretine gittim. Naci abi benim başıma geleni biliyor musun dedi. Hayırdır Osman'ım dedim. Birisi dedi geldi dedi.
Benden dedi bir tane boya aldı dedi. 200 lira verdi dedi. Ben de parasının üstünü verdim dedi gitti. Meğer dedi verdiği para dedi sahteymiş. Ben de dedi onu dedi yırttım dedi. Aa bu defterin arasına da koydum. Lan niye yırttın Osman dedim ya. Ya şimdi Allahsız kitapsız. Yani ya o insan kandırılır mı ya? O insan veya başka birisi ya. Şimdi oradan gelecek 200 lira seni ne oldu şaha mı kaldırdı yani? Açtı dedim keşke yırtmasaydın da onu delseydin. Şuraya da dedim üstünü çizip sahte para diye koysaydın. Yani şimdi o 200 lirayı kar mı sayıyorsunuz onu kandırdın diye? Bu kalpazanlık olayı o kadar çok profesyonelleşti ki böyle birebir yapıyorlar. Ya bankamatik bile ayırt edemiyor. Bakın önümüz Kurban Bayramı. Genelde bu kurban alışverişlerinde sahte paralar çok yaygınlaşır. Ve kimi kullanırlar? Hiç böyle şüphelenmeyecek kişiyi kullanırlar.